Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalı, ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere kamera sistemi kayıt modlarından bahsedeceğiz. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Kamera sistemi kullanıyorsunuz. Kayıt cihazınız hangi modda kaydediyor? Bu videomuzda size kamera sistemi kayıt modlarının avantajları, dezavantajları ve çalışma mantığı nedir? Detaylı olarak anlatmaya çalışacağız. Önümde görmüş olduğunuz farklı markalara ait XME, Hikvision, Dahua. Marka model fark etmeksizin tüm DVR kayıt cihazlarında 3 farklı kayıt modu bulunur arkadaşlar. Birinci kayıt modumuz genel kayıt, 7/24 sürekli kayıt etme, görüntü olduğu sürece o kanalı sürekli kaydeder. İkinci modumuz harekete göre kayıt etme. Kameranın önüne herhangi bir nesne, cisim geldiğinde harekete göre kayıt yapar. Üçüncü kayıt modumuzda alarm girişi. Eğer DVR kayıt cihazımızda alarm giriş özelliği varsa bu girişe herhangi bir alarm dedektörü, hareket dedektörü, manyetik kontak ya da beam dedektörü gibi alarm dedektörleri bağlanarak kayıt ettirilebilir. Üçüncü seçeneğimizi eleyelim arkadaşlar. Artık yeni nesil DVR kayıt cihazlarının hemen hemen hiçbirinde alarm giriş özelliği yok. Kullanılmıyor. Alarma göre kayıt da artık çok sağlıklı bir şey değil. Bir sürü teferruatla dedektörü koyacaksınız, dedektör görecek, kayıt yapacak şeklinde kullanılmıyor. Biz genel kayıt ve harekete göre kayıt modu üzerinde duralım. Genel kayıt dediğimizde DVR kayıt cihazı sürekli ekranda hareket olsa da olmasa da o kamera görüntüsünü kaydeder. Harekete göre kayıtta sistem eğer bir algılama olur ise, resim değişirse, daha doğrusu kamera ekranındaki resim değişirse kayıt eder. Bu modlarda avantajlar ve dezavantajlar nelerdir? Bunlardan bahsedelim. Genel kayıtta hiçbir görüntü atlanmaz. Yani hareket oldu mu olmadı mı buna bakılmaz, sürekli kaydedilir. Bu da DVR kayıt cihazının kayıt süresini, kayıt kapasitesini doldurur. Boş görüntü kaydedildiği için. Örnek verecek olursak 4 kameralı bir sistemde eğer sürekli kayıt açılmışsa, içerisinde de 500 GB bir disk varsa H265 Plus bir cihazda yaklaşık 10 gün kayıt eder sürekli kayıtta. Ama DVR kayıt cihazı harekete göre kayıt özelliği aktif edilseydi bu süre yaklaşık 30 güne kadar çıkabilirdi.
Peki harekete göre kayıt özelliğinin dezavantajları nelerdir? Neden sürekli kayıt cihazları harekete göre değil de bu şekilde iki farklı mod oluşturulmuş? Harekete göre kayıt yaptığımızda sistem disk ömrünü azaltır. Sürekli kaydı durdur, başlat, kaydı durdur, başlat şeklinde diskin ömrünü biraz geriye çeker arkadaşlar. İkincisi de eğer DVR kayıt cihazının yazılımı stabil bir yazılım değilse, kaliteli bir DVR kayıt cihazı değilse görüntü atlaması olur. Yani her hareketi ya kaydetmeyebilir. Bu bazı müşterilerimizde, bazı marka modellerde başımıza geldi. Müşteri kayıt istediğinde harekete göre kayıt ayarlanmış ama içeride hareket var. Müşteri emin ama cihaz kayıt yapmamış ya da bizim testlerimizde her kaydı almayabiliyor ya da cihaz olay anını değil de olaydan sonrasını kaydetmeye başlamış gibi farklı sıkıntılı durumlar oluşturabilir. DVR kayıt cihazımızın menüsüne girdiğimizde önümüzde XM yazılımlı bir DVR kayıt cihazı var. Onun menüsünden basitçe anlatmaya çalışacağım ama biz Hikvision, Dahua, XM DVR kayıt cihazlarının kayıt mod ayarlarını kanalımızda daha detaylı videolarda anlatacağız. Kanalımızı takipte kalın. DVR kayıt cihazımızın menüsüne girdik. Menüye girdiğimizde görmüş olduğunuz gibi kayıt bölümü var. Kayıt bölümünde kayıt ayarı var. Her DVR kayıt cihazının menüsünde mutlaka kayıt ayar bölümü olur ve ekranda görmüş olduğunuz gibi kayıt periyotları bana diyor ki genel kayıt, algılama ve alarm kaydı mı yapayım? Şu anda görmüş olduğunuz gibi bizim bu DVR kayıt cihazımız genel ve algılamada. Neden genel ve algılamada onu anlatalım. Bu yeni nesil bir DVR kayıt cihazı. Bu DVR kayıt cihazının kayıt izleme özelliğinde sürekli kaydı gösterirken o kayıt üzerinde hareket olan alanları da gösteriyor. Bu çok büyük bir avantaj. Her DVR kayıt cihazında bu özellik yok. Bu sayede ne yapıyoruz? Biz örneğin akşam saat 9'da iş yerini kapattık. 9.30'da önden bir araba geçti ya da biri geldi ya da bir şekil oldu. Buradan bir hareket oldu. Buradan biz o izleme tablosunda hareket olan kısımları kırmızı olarak görebiliyoruz. Bu şu anlama geliyor. Eğer ben bu ayarlardan geneli kapatıp sadece algılamayı seçseydim bu sefer 7/24 kayıt yapmayacaktı. Sürekli algılama üzerine, yani harekete göre kayıt yapmaya başlayacaktı. Eğer algılamayı kapatıp Görmüş olduğunuz gibi geneli açarsam da bana hareket olan zamanları göstermeyecekti. Bu özellik birçok DVR kayıt cihazında yok, olmasının çok büyük artısı var. Bundan dolayı ben algılama özelliğini de açıyorum ki bana o kamerada hareket olan zamanları da kırmızıyla işaretlesin. Tabii iş yerleri için bu özellik çok fazla gün içerisinde kullanılamayacak. Çünkü sürekli hareket olacak. Kayıt modu sizin DVR kayıt cihazınızda da çalışma mantığı aynıdır. Benim tavsiyem sürekli kayıt ve algılama özelliği aktif olması. Hem diskin uzun ömürlü olması hem de olası görüntü kayıplarını engelleyebilmek için. Kanalımızda XME, Dahua, Hikvision ve bulabildiğimiz diğer marka Netron, Genova farklı markalarla ilgili kayıt mod ayarlarının, kayıt ayarlarının neye göre yapılacağını anlatan detaylı videolar çekip yayınlanmaya devam edecek. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın.